Şarkıcılıkla zanaat arasında gidip gelir Gürses. Zaman zaman aile çay bahçeleri ve düğünlerde şarkı söyler ama ekmek parası terziliktedir, ayakkabıcılıktadır ve nerede hangi işi bulursa oradadır. Adana'nın tozlu yolları, yoksul mahalleleri, Müslüm'ün ne iş olsa yaparım mekanlarıdır. Ve ilk profesyonel sahne. Bir gün terzi dükkanında çalıştığı sırada gelen bir teklif, Müslüm için dönüm noktası olur. Pavyonlardan birinde çalışan şarkıcı hastalanmış, yerine sahneye çıkması istenmiştir. İyi de ne giyecektir sahneye çıkarken? Komşunun kapısı çalınır.
Hatta benim giyecek şeyim yoktu da komşunun oğlunun bir elbisesini aldım. Çok iyi hatırlıyorum. Kareli böyle bir takımı vardı provada. Onu aldık. Giydim onu, aldım. Efendime söyleyeyim. Ve gittik gazinoya. Gazinoda bir program yaptım. Tabii bal kaymak. O zamanlarda ben yani uzun havayı falan da güzel okurdum. Yani türküleri de güzel okurdum. Söylemesi ayıp. Çünkü yani bizim yetiştiğimiz, yani feyz aldığımız insanlar kıymetli insanlardı.
Pek çok ünlünün, hele hele müzik türü de arabeskse ilk istasyon olarak durduğu bir pavyon serüveni vardır mutlaka. Müslüm Gürses de Adana pavyonlarında çalıştığı yılları inkar etmez. Bu da bir hayatı öğrenme, insanı kavrama sürecidir, o kadar.
Öyle gelen adam mesela sen orada şarkı okuyorsun, türkü okuyorsun. Orada bir güzellik anlatmaya çalışıyorsun. Adam orada efendime söyleyeyim konsomatris karıyla, bayanla ha ha hakiki efendime söyleyeyim içki içmeler, şeytani insanlar da olabiliyordu yani. Şeytani insanlar da olabiliyordu.
Ama zaten pavyon böyle bir şey değil mi?
Yani pavyon öyle derken ama yani sanat adına da oraya giden insanlar var. Sanat adına da oraya gidip hani kendini tatmin eden müzikseverler de var yani. Pavyon deyince yani böyle hepten affedersin Genel evi falan gibi bir şey tabiri caizse akla gelmemesi gerek yani. Normal işte içiyorsun yani, kadın geliyor orada sohbet ediyorlar, bilmem ne oluyor falan. Tabii ki yani %100 böyle müzik adına gidirip de oturan düşünceler çoğunlukta olmayabiliyordu. Olmayabiliyordu. Ama sen oradan yani o güzellikleri alırsan yani o da sana bir tecrübe olur yani. Bir güzellik yani onları kendi bünyene alırsan onları da yaşamak lazım aslında. Onları da yaşamak lazım. Yani kimisi orada ağlıyor, kimisi orada efendim mesela neşe içinde havalara uçuyor. Yani karışık duyguların olduğu bir yer. Efendime söyleyeyim. Öyle bir müddet yani pavyonda da çalıştık. Pavyon hayatımız oldu. Ama çok şükür yani bizim herhangi bir süslenebilecek bir durumumuz olmadı. Kimseyi de hakir görmüyoruz. Orada öyle küçümsenecek bir yer değildir aslında. Derine inildiği zaman. O da bize bir tecrübe oldu, güzellik oldu. Belki bir ilham kaynağı yani orası da öyle bir Bize tabii canım hayat, hayatın her şeyi yani değil mi yani bunu şey yapamazsın ki.
Evet.
Duyarsız olamazsın değil mi yani?
Yolları 25 yıldır sadece bir kez, o da birkaç yıllığına ayrılacak olan Burhan Bayar'la benzer bir tarihi yazdıkları kent de Adana'dır Müslüm Gürses'in. Birlikte düşerler İstanbul yollarına. Müzikte karar kılan Gürses için İstanbul, stüdyosundan dinleyicisine notaların ve kalplerin attığı kenttir.
Aldık başımızı gittik biz İstanbul'a. Plak firması bize işte ev tuttu. Efendim mesela güzel içini döşedi meşedi. Sağ olsun. Güzel güzel şeyler de yapıyorduk. Sonra işte anam vefat etti falan öyle. Tabii bir baktık ki müziğin içinde bayağı bir zaman vermişiz. Bir zaman vermişiz.
Kanadım İstanbul gibi büyük bir şehre gelmesi, Müslüm Gürses'in burada kendisine bir yer edinmesi, o zaman şimdiki gibi medya da yoktu tabii, ilgi de yoktu insanlara. Bir heyecanla geldik. İşte bir kaset yaptık. O zaman Adana'dan kaçmak modaydı. <laughs> İstanbul'a kaçmayan şey sayılmıyordu. Beraber geldik işte bir albüm yaptık, geri gittik ondan sonra.
Bayar'la Gürses, un kapanında kurt kapanlarından geçe geçe bir yol bulmaya çalışırlar. Ve ilk plak da bugünlerde yapılır. Sevda yüklü kervanlar, senin kapından geçer. Fakat tam şöhrete uzanan yolun başında askere uğurlanır. Asker Müslüm'ün plağı dört bir yanda dinlenir dinlenmesine ama hala gerçek ün ve şan yakalanamamıştır. Askerlik biter bitmez organizatörlerle anlaşma yapar Müslüm. Anadolu turnelerinin kalabalık kadrolu listesindedir artık. Pavyonlar ve gazinolarda da tabii. İşte o talihsiz kaza da bugünlerde çıka gelir.
1978-1979 yılıydı. Bir gece konser sonrası Tarsus'tan Adana'ya dönüyordum. Ben uyumuşum. Şoför de uyuklamaya başlayınca bir kamyonla çarpışmışız. Ben o uykudan öbür uykuya geçmişim aniden. Sonradan öğrendim ki o kazada şoför ölmüş. Beni de öldü sanmış, alıp morga kaldırmışlar. Ben ölümü yaşadım aslında. Bana göre yeniden hayata dönmüş olmam Allah'ın bir lütfudur. O kazadan sonra ameliyatla alnıma beynimi koruyacak plaka gibi bir şey taktılar. Ama o kazanın etkileri hala sürüyor. Alın kemiğim un ufak olduğu için en küçük bir darbede ölebilir ya da kör kalabilirim. Koku alma duyumu yitirdim. Hiçbir kokuyu alamıyorum ne yazık ki şimdi. Çok kuvvetli parfümler ispirto kokusu veriyor bana. Ayrıca işitme duyumu da %50 yitirdim. Çok ağır işitiyorum. Neyse, buna da şükür. Yaşıyoruz işte.